Kızgın mısın? Bir söylesene, rahatlasana sen bir.
Ben kendime kızgınım, tamam mı? Ne sana kızgınım ne bir başkasına kızgınım. Kendime kızgınım ben.
Ne oldu Feride? Ben sana artık iyi davranmıyor muyum? Önceden kavga edeceğimiz konuları şimdi ben alttan almıyor muyum Feride? Ben bu davranışını hak etmiyorum senin ya. Etmiyorum.
Ya şu an ne oldu? Şimdi tam olarak ne değişti Kıvanç? Ha? Ne oldu? İyiliğinin son kullanma tarihi mi geçti? Ne senin şu tahammülsüzlüğün?
Sensin Feride. Ben artık dayanamıyorum. Bencilsin. Sürekli hep bana hep bana diye yaşıyorsun. Sen şu ani agresyonun sebebini bana bir söylesene açık açık. Hadi Feride bir kere ya. Bir kere içinden geçenleri hesapsız kitapsız bana açık açık söylesene. Cesur olsana sen Feride bir kere.
Şu haline bak ya. Şu haline bak. Sen bana söylüyorsun ama asıl değişen sensin.
Ha öyle mi? Öyle mi? Aynı aptal hataları da tekrar tekrar yapan sensin. Düşünmüyorsun. Yılmaz da Yılmaz, Yılmaz da Yılmaz. Yahu sevdim olmadı. Kızdım olmadı, alttan aldım olmadı. Dayanamıyorum artık ben sana. Bugün Feride ya bana içinden geçenleri açık açık söylersin ya da
Ya da Allah aşkına söyle ya, ya da ne?
Feride ya kendine gelirsin ya da kendi başına kalırsın. Bu sana vereceğim son şans olacak, haberin olsun.
Gerçekten mi ya? Gerçekten söyledin mi bunu?
Eğer içinden geçenleri bana şu anda söylemezsen evet Feride. Kocanım ben senin.
Nefret ediyorum senden. Senden nefret ediyorum.
Şaşırmadık. Tabii. Nefret. Et nefret sen.
Hepinizden nefret ediyorum. Hepiniz yalan söylediniz bana. Yalancısınız hepiniz. Nereye gidiyor ki bunlar koştur koştur ya? Halil'in evine gitmiyor muydun abla sen? Ne oluyor ya? Masummuş işte babam. Masummuş.